Danimarka Başkonsolosu Soren Robenhagen bugün Düzce'deydi. Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlenen bir toplantıya katılan Robenhagen daha sonra Vali Ali İhsan Su'yu ziyaret etti. Ziyarette TSO Başkanı Fahri Çakır, TSO Meclis Başkanı Ertan Taşlı da katıldı.
Burada ağırlamaktan büyük memnunluk duyduğumu ifade etmek isterim.
Ziyaretin ilk bölümü basına açık olarak gerçekleştirilirken Vali Su Başkonsolosu Düzce'de görmekten mutlu olduğunu dile getirdi.
Evet.
Tabii Danimarka ile de alakalı Türkiye'nin bayağı bir
Tercüman eşliğinde konuşan Danimarka Başkonsolosu Soren Robenhagen ise Düzce ile Danimarka arasında bazı sektörlerde işbirliği yapılabileceğini belirtti.
With the chairman of the Chamber of Commerce, and we have identified many good areas of cooperation. So I look forward to, let's say, a future cooperation.
Konuşmaların ardından Düzce Valisi Ali İhsan Su, Danimarka Başkonsolosu Soren Robenhagen'a Düzce'yi tanıtan bir çanta hediye ederken, Başkonsolos ise Vali Su'ya Danimarka'yı tanıtan bir kitapçık ve çanta hediye etti.
I love fantastic.
Here
Çok güzel, çok güzel.
and kolonya nasıl diyoruz?
Yeah, kolonya.
Cologne.
Parfümün bir türevi.
Yeah.
Tütün kolonyası.
Turkish perfume, kind of a cologne.
Yeah.
Yes.
Evet.
Çok güzel.
Evet.
About Denmark.
Oo.
So there you can learn about our country, history, how it is to live in Denmark, which is very different from Turkey, but still there's a lot of similarities.
Thank you very much. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Toplantının kalan bölümü basına kapalı olarak gerçekleştirildi.